Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzda bir seyahat gerçekleştireceğiz. Bu seyahat iller arası bir seyahat olacak. Elazığ'dan Ankara'ya abimin yanına gerçekleştireceğim bu seyahati sizler için bir vlog haline getirerek sunmak istedim. Yol boyunca bütün yaşadıklarımı elimden geldiğince sizlere aktaracağım arkadaşlar. Birazdan aracımıza binip otogara doğru hareket edeceğiz. Evet arkadaşlar, o valizlerimizi ve eşyalarımızı e, aracımıza yerleştirdik ve şu an otogara doğru yola çıkıyoruz. Otogarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, an itibariyle otogara gelmiş bulunmaktayız. Otogara biraz erken geldik arkadaşlar. Bunun sebebi hem lokasyon olarak evimize yakın olması hem de daha önceden ayırttığımız biletleri firmanın otogar şubesine giderek bilet alım işlemlerimiz biraz zaman alacağı için erkenden otogara geldik arkadaşlar. Bilet alım işlemlerini tamamladıktan sonra otobüsümüzdeki yerimizi alacağız.
Evet arkadaşlar, otobüsteki yerimizi aldık. Kısa bir süre içerisinde otobüsümüz hareket edecek ve yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Sizlere yolculuk boyunca elimden geldiğince görüntü aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz kısıtlı olabilir. Amacım insanları rahatsız etmeden size en maksimum seviyede bir vlog çıkarmak arkadaşlar. Zaten videonun ilerleyen saatlerinde hava kararacağından sadece mola yerlerinde sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Otobüsün içerisinden yolculuğumuzu çekeceğiz. Gittiğimiz yerlere atacağım size arkadaşlar. Yolculuğumuz başladığında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pandemi şartlarından dolayı otobüsün içinde olduğumuzdan bundan sonraki süreçte maskemizi taktık. Çünkü otobüsün içinde olduğumuz için, e, pandemide olduğumuz için
Nazım.
maskemizi takmak durumundayız arkadaşlar.
Allah razı olsun abi.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı.
Bir tane yolcumuz var, ona bir yer yap. Arka beşi de yatsın.
Sen bu rezerveyi ver ha.
Bu altta bir tane zarf var. Esenlere indireceğiz. Unutmayalım.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz otobanda devam ediyor. An itibariyle Elazığ'dan çıktık.
Sizlere Kömürhan'da e, tünelden ve Kömürhan Köprüsü'nde Keban Barajı manzarası göstereceğim arkadaşlar. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Evet, an itibariyle Kömürhan Tüneli'ne girmiş bulunmaktayız. Birazdan tünelden çıktıktan sonra sizlere hem Kömürhan Köprüsü'nü ve hem de e, Keban Baraj Gölü manzarasını göstereceğimi söylemiştim.
Bana cevap gelmiş mi?
Evet arkadaşlar, tünelden çıktık. Kömürhan Köprüsü'ne varmış bulunmaktayız.
Kendin git öğren. Kendin git öğren görüşme yaparız.
Kömürhan Köprümüz.
He.
Keban Barajı burası arkadaşlar.
S S K gidiyor. Ben memleketime gittim ama. Dört buçuk saat, dört buçuk saat, dokuz saat eder. Uyandığın yarım saat yeter. İkisi de gün içine denk geliyor. İkisi de gün içine denk geliyor.
Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. An itibariyle Malatya merkeze girmiş bulunmaktayız. Daha önce yaptığım yolculuklara dayanarak bir sonraki varış noktamızı size söyleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki varış noktamız Sivas Gürün olacak arkadaşlar. Sivas'ın içine girmiyoruz ama Gürün'de mola vereceğiz arkadaşlar. Gürün bizim mola yerimiz olacak. Gürün mola yerinde görüşmek üzere. Evet, burası Malatya.
Herkese yeniden selamlar arkadaşlar.
Telefonu verir zaten cevabını öğrenme.
Yolculuğumuz devam ediyor etmekte. Şu an Darende'deyiz.
Erişmeme.
An itibariyle Darende'ye varmış bulunmaktayız arkadaşlar.
Çevre nere işe
Bundan sonraki varış noktamız sizlere daha önce bahsettiğim gibi mola yerimiz olan ve aynı zamanda tesislerin olduğu Gürün arkadaşlar.
Nere tut?
Gürün'e doğru ilerliyoruz. Dilerseniz yolu size göstereyim. Arkadaşlar Darende'den sonra azıcık da olsa buralara kar yağmıştı. Bunu sizlere göstermek istedim.
Ve size bahsettiğim tesise sonunda varmış bulunmaktayız arkadaşlar. Mola yerimize ve dinlenme tesisimize geldik arkadaşlar. Mola süremiz otuz dakika olacak ve otuz dakikanın sonunda tüm ihtiyaçlarımızı karşılayıp yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Merak ediyorsanız size tesisin içini şöyle göstereyim. Evet, tesisimizin içi bu şekilde arkadaşlar. Gayet temiz gözüküyor. Evet, evet arkadaşlar, yarım saatlik ihtiyaç mola süremiz doldu ve otobüsteki yerimizi aldık. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Dilerseniz size biraz yol, yolculuğumuzdan kesit vereyim. Evet arkadaşlar, an itibariyle Ankara'ya varmış bulunmaktayız. Gerçekten yorucu bir yolculuk oldu benim açımdan. Ee, Ankara'ya sağ salim vardık. Önemli olan bu arkadaşlar. Bu, bu video aslında bir nevi bugünün kapanış videosu arkadaşlar. Normalde sizlere Ankara otogarından kapanış yapmayı düşünüyordum. Fakat abimin son anda aldığı farklı bir e, karar nedeni ile sizlere otobüs İçinden kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok yorucu bir gün oldu benim için. Bu arada e, bu videomuza diğer videolarımın kartlarını da ekleyeceğim arkadaşlar. Onları da bir göz atıp izleyip beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, şu anda gerçekten e, yorgunum. Ee, hemen abimin evine gidip dinlenmek istiyorum. Beni sosyal medya hesaplarından takip etmek isterseniz videomuzun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.